Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz, bugün sizler için çok güzel bir arazi çekimine geldik. Gönen'in Kocapınar Mahallesi'ndeyiz. Kocapınar Mahallemize de yaklaşık üç kilometre uzaklıkta ana asfalta yüz elli metre cephesi olan hemen benim sol tarafımdaki arazinin tanıtımını yapacağız sizler için. Ee, yerimiz tek tapudur, bir kişiye aittir. Satışı da aynı gün veriliyor. Köye olan mesafemizden bahsettik. Yerimizin iki tarafında, yani ana asfalt olan cephesinde ve üst komşu parseli olan cephesi çok güzel meşe ağaçlarıyla çevrilidir. Bunların gerekli temizliğini yapabilirsiniz. Dilerseniz yaptırıp da teslim edebiliriz. Ee, en güzel detaylarından bahsedecek olursak hemen komşu parselimizin içerisinden dev-, devletimizin elektriği geçiyor. Yani şahıs elektriği değil, normal bildiğimiz elektrik. Doğru mu Murat abi?
Doğrudur.
Elektrik sorunu yok. Ana asfalta cepheli.
Doğru.
Yerimizin de komple tamamı ekilip biçiliyor. Şöyle birlikte içeri doğru girelim.
Girelim.
Bakın bu ağaçların hepsi bizim arazimizin içerisinde. Aşağı doğru da gidiyor. Aslında on üç dönüm çok büyük bir arazi olduğu için projeli bir şey yapılırsa tam şuraya çok güzel bir ev yapılabilir. Bağ evi.
Girişte değil mi?
Evet, şu iki ağaç kullanılarak kenardaki ağaçların tam şu ortaya, hem asfalta yakın.
Şöyle ağaçların arasında burası konaklama ihtiyacını fazlasıyla giderir.
Evet, ağaçlar da bayağı devasal büyük ağaçlar.
Yani giderecek alan. Evet.
Şimdi biz ağaçlık ve çalılık bölgeden girdik. Yani yer böyle değil. Girdiğimizde göreceksiniz. Bakın aracın yanından da girişi var.
Evet. Dediğim gibi üst sınırdaki ağaçlar ve yandaki ağaçları da az sonra göstereceğiz. Bakın arazimiz bu şekilde barajın olduğu bölgeye doğru hafif meyilli. Kamerada çıkmayabilir. Oradan da barajın bir kısmı gözüküyor. Ufak da bir baraj manzarası var. Yerimiz burası. Satılacağı için ota bırakıldı. Herhangi bir şey ekilmedi. Herhangi bir gübre atılmadı. Bakın şu an sadece ot var. Bunu da hayvanlarınız için biçip e, balya olarak kullanabilirsiniz. Burası her şeye uygun. Çok güzel bir tarım, e, hayvancılık için e, ideal bir yer. Buraya hayvan çiftliği kurabilirsiniz. Çevrede de zaten emsalleri var. Bölge olarak da o neydi?
Orköy.
Orköy bölgesi seçilmişti.
Evet.
Teşvik alan bir bölge. Ee, bazı şartlar tabii yerine getirilmesi gerekiyor. Bizim hem ana asfalta cephemiz var. Hem yerimiz on dönümün üzerinde. on üç bin yüz metrekare. Tamamı ekilip dikilebiliyor. Evet, ada parselimizi de paylaşalım. Balıkesir ili, Gönen ilçesi, Kocapınar Mahallesi adamız.
yüz on dört parsel.
Ada.
Şey yüz on dörde beş.
Bir daha teyit edelim. Doğru mudur?
yüz on dört ada beş parsel.
beş parsel. Yani Balıkesir, Gönen, Kocapınar, yüz on dört ada, beş parsel, on üç bin yüz metrekare.
Evet. on yüz metrekare.
Tamamı ekilip dikilen, ana asfaltı yüz elli metre cephesi olan arazimiz. Sizler için Murat abim şu an ekrana da ada parseli getiriyor. Evet, şimdi ada parselden sonra da tam olarak tarlamızın, arazimizin yukarıdan çekilmiş fotoğrafını görüyorsunuz. Evet değerli izleyenler, şimdi yer çekimiyle devam edelim. Yani biz köyde yetişen insanlar olarak dönümün ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Köyde yetişmeyenler de biliyordur umarım ama on üç dönümün bana bu kadar büyük geleceğini açıkçası düşünmezdim. Aynı fikirde misin Murat abi?
Bana da normalde yani yazan rakamın üst-, çok çok üstündeymiş gibi. Bu da neden kaynaklanıyor?
Evet.
Yukarıdan aşağıya doğru çok güzel hafif bir eğim var.
Evet.
Yani başıyla sonunu görebiliyoruz. E, bir tarafı zaten komple asfalta cepheydi.
Doğru.
E, yani tarla şekil olarak düzgün arasında, evet.
Kare, kare ile dikdörtgen arası çok güzel. Tam hayvancılık çiftlik kurmaya birebir.
Evet. Hayvancılık olur, projelere uygun. Yine meyvecilik olur.
Bu etrafta da yaklaşık yetmiş dönüm. Hemen yakınımızda kırk dönüm. Hemen az ilerimizde yüz yirmi dönüm. Elimizde yerler mevcut. E hatta geçen de şurada bir dokuz küsür dönüm bir yerimiz vardı. Aynı bu ayarda.
Evet.
Onu da yeni sahibine hayırlı olsun. Eminim <clears throat> burayı görseydi belki burayı tercih edebilirdi. O da çok güzel. Ama bu ana asfaltta.
Evet, orası da güzel.
Şimdi şöyle ilerleyelim. Elektrik direğimizi de gösterelim komşu parseldeki.
Ot da maşallahı var. Bunları da biz geziyoruz ama çok da dolaşmayalım Murat abi.
Daha şimdiden böyle Nisan'dan sonra çok güzel ot olur.
Tabii daha yağmurlu. Kaç balyoz çıkar Murat abi burada?
Buradan yüz elli balya ot çıkar.
Arkadaş dedi otuz kırk milyar getirisi olur bu otun dedi. Ben fazla anlamam. Köyde yetişsek de hep babamız ilgilendi bu işlerle.
Evet.
Şöyle bakın yolu gösterelim buradan da. Abimiz de geliyor. Tanıdık bize geliyor.
Evet.
Evet bu abimiz de <clears throat> şimdi çekimi hızlı hızlı bitirelim. Bir detaylı konuşma ve görüşme yapacağız. Evet, elektrik direğimiz hemen burada.
Komşu parselde.
Komşu parselde bir tanesi de Murat abim şimdi sizlere gösterecek. Bakın en altta tam sınırımızda, çok güzel sınırımızda olması bizim için ideal. Projeli bir şey yaptığınızda hemen direkten aşağıya trafonuzu koyacaksınız. Elektriğinizi alacaksınız. Öyle dört beş tane direk dikme zorunluluğunuz yok. Elektrik direk masrafınız yok.
Yok, evet.
Yol otoban gibi devamlı işliyor. Bakın arabalar devamlı geçiyor. Eski Balıkesir yolu burası.
Evet.
Devamlı işleyen bir yol. Bakın etrafta her yerde, her yerde hayvan var. Koyun, kuzu, keçiler. Bakın oraya bir çiftlik yapılıyor. Bölge olarak güzel bir konumda ve şimdi fark ettim Murat abi, sen daha iyi biliyorsun bu işleri. Bak doğ-, güneş doğdu, batıyor.
Evet. Tabii.
Ee, güneye cepheli.
Gün boyu güne tabii, doğru. Gün boyu güneş alan bir yer.
Bütün gün. Evet.
Ee, güney, güneye doğru, akşama doğru güneybatı. Her sabahtan akşama kadar güneş güneş alıyor.
Evet. Güneş görüyor.
O da çok önemli bir detay.
Şöyle seninle beraber ben kamera arkasına geçeyim. Şöyle bir arazimizi yer çekimiyle bir güzelliğini gösterelim. Aleykümselam abi, hoş geldin. İnşallah, teşekkür ederiz. beş dakikaya çekim bitiriyoruz, geliyoruz. Evet Murat abi, beğendin mi yeri?
Yeri çok beğendim. Benim zaten yani biliyorsun Emre, yol benim için çok önemli. Tarlanın, evet, yani yatırımcılarımız için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Konum önemli.
Yol çok önemli. Bizim tarlamızın bir cephesi tamamen yola cephe.
Elektrik sınırımızda.
Elektrik sınırımızda.
Bir saniye. Abi buralarda su imkanı nasıl?
Tabii ki.
Su. Nereden? Yukarıda dere var, su oradan buraya mı gelir? Bu köyümüzün insanı, onun suyu da sormuş olalım. Şurada yukarıda büyük bir dere var. Oradan su gelir diyor. Bu bölgede de sondajla zaten su çıkıyor.
Su çıkıyor.
At çiftliğinin ya da etraftaki tanıdığımız kişiler suyu hep buldular. Sondajla çıkar mı buradan? Sondajla.
Çıkabilir. Tabi bak ne kadar net adam. Gözüne görmeden yüzde yüz demiyor.
Evet.
Evet. Yani su yukarıdan dereden gelebiliyor. Elektrik hemen dibimizde. yüz elli metre ana asfalta cephemiz var. Tamamı ekilip dikilebilir. Yola olan cephesi komple ağaçlarla çevrili. Onlar temizlenebilir. Çünkü daha önce karayolları birkaç tanesini mal sahibine sanırım kökletmiş. Yani yola çıkan dallar tabii trafikteki geçen tırlara engel olduğu için.
Evet.
İrice ağaçlar olan projelere uygun. İstediğiniz çiftliği yapabilirsiniz. İsterseniz bağ evi yapın. İsterseniz buraya meyvelik yapın. İster çiftlik yapın. İsterseniz hiçbir şey yapmayın. on sene sonra nasıl para yaptığını görün.
Evet.
Gerçi iki sene sonra da yapıyor. Bir sene sonra da yapıyor da. Son kullanma tarihi olmayan, hiçbir zaman değerini kaybetmeyen, mevki olarak güzel, çok az da olsa.
Evet. Aynısından bir tane daha bulunmayan
Evet, çok doğru. Mesela bunun yanındaki de yola cepheli ana asfaltı hemen şuradaki ama yokuş aşağı tarla kullanılmıyor.
aşağıda. Tabii.
Mesela bir alttaki, bu yeri şey yapmak için söylemiyorum. Bir alttaki tarlanın içinden komple yüksek gerilim hattı, yani bu elektrik hattı geçiyor. İşte bazen bölge çok önemli. Mükemmel bir yeri tanıttığımı düşünüyorum.
Evet.
Keyif aldık. Mübarek Ramazan ayındayız. Bakalım birkaç tane daha yer tanıtıp inşallah sizlerle ekran karşısında olmak için elimizden geleni yapacağız. O zaman ne yapıyoruz? Murat abi numaramızı söylüyor.
beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on.
Numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Telefonlarımız yönlendirmelidir. Başka numaralardan geri dönüş yaptığımızda e, buradan söylemek istiyoruz. Bazen yoğunluk oluyor. Vekaletli satış yöntemiyle, uzaktan satış yöntemiyle işlemlerimizi devam ettirmekteyiz. Burayı kesinlikle kaçırmayın. Seneye bugünkü aldığınız paranın hemen hemen iki katını kazandıracağını düşünüyorum. Emsali olmayan ana asfaltta bir yer tanıttık size. on üç bin yüz metrekare Alya Emlak olarak bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı rica ediyoruz. Şimdi sizleri drone görüntüsüyle baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.